Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Ben diyen başkalarını düşünemez. Yaptığı en mahirane, en fazilane, en gayrane hizmetlerinde bile kendi yakınları ve aile çıkarlarını düşünen, hesaba katan, onları hedefleyen bir insan kalıcı bir başarı ortaya koyamaz. Çünkü o tavır ve davranış peygamberlerin yoluna aykırıdır. Yolun doğrusunu Allah Celle Celaluhu Enbiya-i İzam'a talim etmiş. Onlar tarafından da o doğru yol temsil edilmiş. Çok ağır şartlar altında hal şeklinde ortaya konmuştur. Onun için müessir olmuşlardır, inandırıcı olmuşlardır ve ortaya koydukları eserler de kalıcı olmuştur. Herhangi bir çıkar ve menfaate müteveccih, insan insanları göklere taşısa, cennete merdiven uzatsa, onları cennete taşısa bile yaptığı o hizmet kalıcı olmaz katiyen ve katibeten. Kendini, kendi çıkarlarını silmesi, kafasından çıkarıp atması lazım. Daha işin başında du cihandan el yudum demesi lazım. Gözlerini hayata kapayınca da, kapayacağı zaman da pes hanumanım kalmadı deyip Allah'a öyle yürümesi lazım. İnsan vara doğru yürürken yokluk sermayesiyle yürümesi lazımdır. Var etmenin en önemli sermayesi insanın kendi yokluğudur. Kendini yokluğa bağlaması, yokluğa kilitlemesi, kendini nefyetmesi. Sayu gayreti açısından, ilmi irfanı açısından, bilgisi açısından. Birileri takdir edeceklerse şayet bu onların bileceği bir şeydir. Fakat o da yüzü olmamalı o takdir. Çünkü insanlığın iftihar tablosunun beyanıyla öyle bir hadise karşısında kardeşinin boynunu kırdım buyurmuştur. Herkes öyle bir ağır yükü taşıyamayabilir.
Onun içindir ki en büyük sermaye beklentisizliktir. Değişik beklentilere bağlı sayu gayretler bir yere kadar götürür. O türlü beklentiler belli bir ölçüde belki insan için yararlı olabilir. Fakat sadece dünya hayatına ait. Onun da çoklarında görüldüğü gibi sui akibete müncer olması kaçınılmaz olur. Firavun öyle yapmıştı, ne oldu? Saddam öyle yapmıştı, ne oldu? Abdülkerim Kasım öyle yapmıştı, ne oldu? Kaddafi öyle yapmıştı, ne oldu? Nasır öyle yapmıştı, ne oldu? Mübarek öyle yapmıştı, ne oldu? Hitlerler, Himmlerler, Rommeller öyle yapmışlardı da ne oldu? Hepsi birer sui akıbetin kahredici kılıcı altında bir yönüyle kendilerini kahrettiler. Bu çıkara, menfaate, dünyaya, debdebeye, saltanata, ihtişama gönlünü kaptırmış, bencil, egoist, egosantrist, narsist insanların içine düştükten sonra çıkamayacakları bir hastalıktır. Bu hastalık vebadan, veremden, cüzamdan ve günümüzde hekimlerin çare bulamadıkları daha başka hastalıklar varsa kanser gibi onlardan daha tehlikeli bir hastalıktır. Öyle ki tedavi adına teşebbüsleriyle bile bir yönüyle o hastalığında metastaslara sebebiyet verir. Ben bunu gidereyimdir, bu hastalığımı örteyim, setredeyimdir, buna şu reçeteyi kullanayım. Mesela hırsızlık yapmıştır, ev sahibini suçlamak suretiyle gündem, suni gündem oluşturmaya kendini adamış adeta o mevzuda ciddi bir gayret, ciddi bir performans sergiliyordur. Hiç farkına varmadan her gün biraz daha rezaletiyle dünya kamuoyu tarafından bir rezalet abidesi olarak tanınmakta, bilinmekte, görülmekte, değerlendirilmektedir. Enbiya-i İzam, iş oraya gelince, Enbiya-i İzam, onlardan evvel Yasin suresinde menkibelerde Yasin'in hususi tefsiri de vardır, Tefsir Hammam. Ama diğer tefsirlerde de bazı menkıbeleri içine alan tefsirlerde de bahsedilir. Antakya, Hatay, Seyyidina Hazreti Mesih'in Allahu Alem, belki Hazreti Musa'nın Allahu Alem, belki Hazreti Zekeriya'nın Allahu Alem. Fakat genelde Hazreti Mesih'in elçilerinin olduğu, etrafındaki havarilerin olduğu söyleniyor. Orada bir de Habibi Neccar var. Hala adına bir cami var. Camiden içeriye girdiğinizde sol tarafta o Hazretin türbesi var. Orada bir de bir tepe var. Aksel Medine. O tepede marangozluk yaptığı söyleniyor. Fakat Seyyidina Hazreti Musa menkıbesinde de Kur'an-ı Kerim'de veya Kur'an-ı Kerim'deki hakikatta, hakiki beyanda ifade edildiği gibi Câe min aksel medineti racul. Aristokrat sınıf içinden bilinen, meşhur, malum, maruf, muktedabih bir insan. Öyle de anlamak mümkün. Orada tanınan, bilinen, günümüzde efendim kanaat önderi sözcüğüyle ifade ettiğimiz türden, halkın gözünün içine baktığı zaman halkın sağdan izaya geldiği bir insan. O da Habibi Neccar. Acaba neccarlık yapıyor muydu o? Bilemiyoruz. Yapabilir yani. Abdülhamit Cennet Mekan, Devleti Aliye'nin hükümdarı, el işlemeleri insanın başını döndürecek mahiyettedir. Yıldızı gezmişseniz onu görmüşsünüzdür. Öyle de olabilir yani. Aristokrat sınıftan bir tanesi bir hobi olarak o türlü şeylerle de meşgul olabilir. O büyük zatlar hobilerden müberradır da Seyyidina Hazreti Davud Aleyhisselam gibi kazançlarını el emeğiyle yapma. O bir peygamber ve aynı zamanda fatih bir peygamber, güçlü bir peygamber, fakat elinin emeğiyle, terleyerek kazandığı şeylerle geçiniyor. Tokluğuna yaşıyor sadece, karın tokluğuna. Tokluk da bizim anladığımız manada değil. Tadmaya izin var, doymaya izin yok. Midesinin üçte biri, diğeri havaya, diğeri suya. Öyle diyorlar. Belki o Habibi Neccar da öyleydi. Yani oraya gelen elçiler, Yasin Sure-i Cellesi'nin وَضْرِبْ لَهُمْ meselen eshabel kariye اِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ elçilerin geldiği kariye diyor. فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ deniyor. İki geliyor, üçüncüsüyle teyit ediliyor, takviye ediliyor. Bir cemaat, bir cemaat olma suretiyle üç kişi bir şey haber veriyorsa meşhur demektir o.
Hani tevatürün adedi mevzuunda katı bir şey söylenemiyor ama üç kişi bir meseleye parmak basıyorsa onda bir ihtimalle, bir ihtimaldir bu. Kavi bir ihtimal demektir. فَقَالُوا اِنَّا اِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ قَالُوا مَا أَنْتُمْ اِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا. Siz de bizim gibi insansınız dediler. İşte o zaman ve câe min aksel medîneti raculun yes'a, bir de koşa koşa geldi. Hakka, hakikata aşina, teşne, aynı zamanda zahir, onların arkasından durmaya amade birisi. İhtimal ki mesajı daha önceden almış. İhtimal ki Veraka İbni Nevfel gibi önceden yani öyle bir peygamber geleceğine inanmış, tevhide uyanmış, insanlığın iftihar tablosunu nübüvvetle serfiraz kıldığı zaman gördüğünde ona destek olmuş, aynı zamanda onu teyit ve tasdik etmiş. İhtimal ki böyle birisi, çünkü Kur'an-ı Kerim o mevzuda detaya girmiyor. Ve câ min aksel medîneti raculun yes'a. Kâle yâ kavmi ittebi'ul mürselîn. Ey kavim, işte bu gelen elçilere uyun diyor. Bu bir yönüyle bir hakkın, bir hakikatin ilanı. Onları bir şeye çağrı, uyun. Sizin bazı şeylere çağrıda bulunduğunuz gibi, gelin okul açın. Bir kısım ehli dünyanın bize oy verin. Bize oy verin, bulunduğumuz ülkenin rengini, desenini değiştirelim. Dünyayla çok ciddi entegrasyona girelim. Bütünleşelim. Aynı zamanda bütün dünyada parmakla gösterilen birileri olalım gibi türden bir çağrı. Fakat bu Allah'a çağrı. Tebi'ul mürselin. Bu elçilere tabi olun. Elçiler, biz Allah'ın elçileri diyoruz. Eğer Hazreti Mesih tarafından gönderilmişse yine Allah'ın elçileri sayılır. Çünkü Nebi aynı zamanda onlar ülül azm peygamber olması itibariyle Allah'ın izni, emri, mesajı olmadan kalkıp bir tarafı elçi göndermezler. İttebi'ül mürselin. Fakat arkadan şu geliyor. İttebi'u men la yes'elukum ecra. Nasıl uymayacaksınız ki? Uyun onlara diyor. Çünkü sizden onlara uymanız karşılığında bir şey istemiyorlar. İşte böylesine uyulur.
Rehberlik yapan kimse, rehberliği karşılığında sizden bir şey istemiyorsa, bir beklentisi yoksa, gecekonduda yaşıyordu. Fakat senelerce serkârlık yaptı. Ama gecekondudan çıkmadı. Yine hayatını gecekonduda sürdürdü. Bu öyle bir saltanattır ki, tarihe o saltanatıyla geçer. Unutulmayan bir insan, unutulmayan insanlar sırasına girer. Hazreti İbrahim'i andıkları zaman anarlar. Hazreti Nuh'u andıkları zaman anarlar. Hazreti Hud'u andıkları zaman anarlar. Haşa onlara geç diyemem. Ama insanlığın iftihar tablosunu andıkları zaman anarlar. Raşid halifeleri andıkları zaman anarlar.